Kollar kopuk, derman yok dizde. Ayak olmak Gazze'de. Şair dilsiz, mısra sağır, kör dize, şiir olmak Gazze'de.
Zalim mazlumu getiremez dize. Masum olmak Gazze'de. Gözyaşı ağır gelir öze, göz olmak Gazze'de.
Sönmek yok köze, ateşten baş olmak Gazze'de. Yok ki ekmek, değil taze, değil ki ateşte aş olmak Gazze'de.
Diller lal, kelimeler vecize, söz olmak Gazze'de. Yollar çıkmıyor düze, yolcu olmak Gazze'de.
Vicdan gemi, cesaret vize. Aktivist olmak Gazze'de. Ne zaman doğacak mucize? Şakk-ı kamer olmak Gazze'de.
Karada tank, gökyüzünde füze. Yer altında asker olmak Gazze'de. Her bakış değiyor yetime, öksüze, anne olmak Gazze'de.
Yer gök duacı her ölümsüze, baba olmak Gazze'de. Kaydı zalimde şiraze, ne büyük imtihan çocuk olmak Gazze'de.